Buna yulaf versinler bence.
Özür dilerim Bay.
Simirnov lan, Simirnov.
Baba bir şey takamadım.
Bir dakika, elini al, bir dakika.
Ver. Allah'ını seversen ver. Ver.
Bay Simirnov, maalesef parayı bugün alamazsınız. Niye, niye? Daha doğrusu Yahyam şehirden gelecek.
Ya şu ses tonunu değiştir ha.
Aman Allah'ım, değiştirmeyeceğim.
Abi ya.
Selam. Merhaba.
Paranızı alın.
Bugün bugün oyunun kaçıncı günü gençlik? Kendimi çekiyorum.
Dört.
He?
Barış.
Kaç?
Barış dört.
Tamam hadi dörtmüş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir el sallayın kameraya.
Yarın, öbür gün.
Kulis arkasında tamam.
Ha.
Hadi hoşça.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Benim Süflör Nikitaniç, benim Vasili Vasiliç, tanımadınız mı?
Adın ne senin?
Benim efendim Süflör Nikitaniç.
Ha, sen misin Nikita? Ne yapıyorsun burada?
Efendim soyunma odasında uyuyakalmışım. Aman ne olur müdüre falan söylemeyin. Yalvarırım söylemeyin. Kalacak hiçbir yerim yok. İnanın hiçbir yerim yok.
Yok, söylemem. Korkma. Eksiniz.
Bana bir daha bu konulardan söz etme Luka. Kocamın öldüğü günden beri hayatın benim için boş bir rüya olduğunu biliyorsun. Benim yaşadığımı sanıyorsun ama. Zavallı, cahil Luka. Ben bir ölüyüm. Mezardayım. Hiçbir zaman gün yüzü görmeyeceğim. Üzerimdeki matemlikleri, karalıkları çıkarmayacağım. Ölüm bizi birleştirinceye kadar. İşte küçük karım. Her zamanki gibi iyi ve sadık olmaktan berdavam. Ta ki sen. Bütün bunlar seni utandırmıyor mu? Hırsız çocuk. Biliyor musun? Berbat bir adamdır. Kavga eder. Beni yalnız bırakır. Haftalarca görünmezsin.
Bayan Popov.
Tatlı çocuk.
Bayan Popov.
Güzel çocuk.
Bayan Popov.
Ne var?
Biri geldi içeride diyor ki...
Kocamın öldüğü günden beri kimseyle görüşmediğini söylemiştim ya sana.
Söyledim ama dinlemiyor.
Kimseyi göremem.
Ben de söyledim. Canavar gibi bir şey. İlendi, direndi, zorla içeri girdi. Şimdi de yemek odasında.
Yemek odasında mı?
Evet.
Gösteririm ben ona. Derhal buraya getir.
Kendimi size takdim etme şerefine nail olabilir miyim? Grigori Smirnov, toprak sahibi, emekli topçu teğmeni. Eğer huzur ve sessizliğinizi bozduysam beni bağışlayın. Fakat şimdi çok acele var.
Nedir efendim istediğiniz?
Kendisiyle tanışma şerefine nail olduğum müteveffa kocanızın bendenize bin iki yüz ruble borcu bulunmakta.
Bay Smirnov, kocamın size olan borcu son metilene kadar ödenecektir. Fakat bugün beni bağışlamanız gerekecek. Özür dilerim Bay.
Smirnov hanımefendi, Smirnov.
Evet Bay Smirnov, maalesef parayı bugün alamazsınız. Yarın, daha doğrusu öbür gün. Yahyam şehirden gelecek o gün. Bakarız, borcunuz neyse verir. Ayrıca kocamın Bugün tam yedi ay olur. Böylesi bir günde para konuşulmayacak kadar özgür olduğumu kabul edersiniz herhalde.
Eğer parayı şimdi vermezseniz mal mülkümü haczedecekler ama.
Paranızı alacaksınız. Yarın. Daha doğrusu öbür.
Paraya öbür gün değil, bugün ihtiyacım var Bayan Popov.
Özür dilerim Bay.
Smirnov! Bayan Popov.
Evet Bay Smirnov. Maalesef parayı bugün alamazsınız.
Ama beklemeye tahammülüm yok.
Lütfen anlayışlı olun, elimde olmayınca nasıl veririm?
Demek paranız yok.
Evet, param yok.
Emin misiniz?
Tabii.
Bir de benden soğukkanlı olmamı isterler. Yolda vergi tahsildarına rastladım. Adam bana neden hep böyle tersiniz dedi. Nasıl ters olmayayım Allah aşkına? Paraya ihtiyacım var. Hem de çok ihtiyacım var. Mesela dün sabah. Sabah evden çıktım. Bütün bana borcu olanlara başvurdum. Fakat kimse borcunu ödemedi. Sonra yorgun argın indiğim küçük bir handa geceyi bölük pörçük uyuyarak bir vodka fıçısının dibinde geçirdim. Sonra yol boyu nihayet, nihayet para alacağım diye sayıklayarak evden elli millik mesafeyi aşıp buraya geliyorum. Fakat görüyorum ki siz o havalarda değilsiniz. Bana para yerine bir sürü laf sunuyorsunuz. Nasıl ters olmayayım Bayan Popov?
Sanırım size durumu açıkça anlattım Bay Smirnov. Kahyam geldiği zaman paranızı alacaksınız.
Kahyanız olacak herifin cehenneme kadar yolu var. Bu benzetmemi bağışlayın fakat ben sizi görmeye geldim Bayan Popov. Kahyanız olacak herifi değil.
Bu ne biçim bir dil? Bu ne biçim bir konuşma? Bir hanımla böyle konuşulmaz. Sizi fazla dinleyemem.
Para işlerini düşünmeyecek durumdaymış. Laf! Kocam öleli tam yedi ay oldu. Ha, bana bütün bunlar veren? Bu faiz ödenecek mi? Ödenmeyecek mi? Yok kocan ölmüşmüş, yok durumun kötüymüş, yok kahyan bilmem nereye gitmişmiş, yok şu yok bu. Bana ne? Ne yapmamı istiyorsun? Kendimi kaldırıp atayım mı bir yerlerden? Kafamı duvarlara mı vurayım? Bir balona binip kaçayım mı? Ne yapmamı istiyorsun? Öteki borçlu heriflerden haberin yok senin tabii. Ama Gruzlev'e gittim, evde yok. Borçlu baktım herif bir yerlere saklanmış. Turistini buldum, öyle kavga ettik herifi pencereden aşağı attım. Listemdeki herkese gittim fakat metelik bile alamadım. Sonra size geldim. Allah kahretsin! Tabii kabahat bende. Hepsine yüz verdim, gerçek bu. Ama gösteririm onlara da. Buna da gösteririm. Paramı alıncaya kadar buradan bir yere ayrılmayacağım. <coughs> Nefes alamıyorum. Bana bir şeyler oluyor. Bayılacağım herhalde. Hey, kimse yok mu orada?
Buyurun efendim.
Ah! Ah! Ah, su, su. Ah, su. Ay, yok yok, vodka getir. Şu mantığa bak. Bir zavallı yaratığa para lazım ve buna korkunç derecede ihtiyacı var. Bu kadın bu süt kuzusu tutmuş parayı ödemiyor. Neden? Çünkü gerçekten o havalarda değilmiş. Ah şu kadın mantığı, ah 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 kafam. İşte bu yüzden sevmiyorum kadınları. Bir kadınlar, ah! Onları düşünürken her tarafım diken. Şu halime bir bak. Üstüm başım toz içinde. Yıkanmamış, tıraşsız ve taranmamış. Salona bu halde girmem pek yakışık almadı sanırım. Hanımefendi beni eşkıya falan sanmıştır herhalde. Ama umurumda bile değil. Ben en sevilmeyen misafirim. Ölümden sonra, çünkü alacaklıyım. Paramı vermiyorsun demek ki. Verme. İstediğin kadar verme parayı. Kara, dur!
Hele konuştunuz mu? Anlıyorum ki bir bayanla konuşmasını bilmeyecek kadar kabasınız.
Hanımefendi acaba Fransızca mı döktürmemi isterlerdi? Enchante madame. Merci beaucoup paramı ödemediğiniz için. Pardone, oui, rahatsız ettiysem madam. Fakat nöşermente görünüyorsunuz bu mateminizde. Madam!
Gülünç oluyorsunuz Bay Smirnov.
Gülünç oluyorsunuz Bay Smirnov. Bir hanımefendinin huzurunda nasıl konuşulacağını bilmiyorsunuz Bay Smirnov. Bana bakın Bayan Popov. Sizin tanıdığınız yastık kedilerinden daha fazla kadın tanıdım ben. Yeni terlemiş al köylanıyla sakın burası kocasıyla olan büyük aşkından ötürü kendini diri diri eve gömen esrarengiz Tamara'nın evi olmasın deyinceye kadar mı? Ha?
Ne cesaretle! Ne cesaretle benim!
Evet Bayan Popov. Kendinizi bu eve diri diri gömmüşsünüz fakat burnunuzu pudralamayı da unutmamışsınız.
Bu ne cesaret be?
Şimdi kim bağırıyor ha? Siz! Neden? Dobra dobra konuştuğum için, sizi tam on ikiden bulduğum için. Lütfen bağırmayın. Ben kahyanız değilim.
Of! Rahat bırakın beni.
Ödeyin paramı bırakayım o zaman.
Size beş para vermeyeceğim.
Ya demek öyle.
Evet öyle.
Hey hey! Bırakın böylesi numaraları. Sen bana numaraları. Ben kocanız değilim. Bu parayı ödeyeceksiniz.
Bak bak bak. Bir de yere oturuyor.
Evet doğru oturuyorum.
Hemen çıkıp gitmenizi istiyorum bu evden.
Ama öfke bastırdı.
Size diyorum, gidin bu evden. Gidin Gitmiyor musunuz?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır!
Allah'ın cezası. Luka! Luka! Bayağı yolunu göster Luka. Daşa nerede? Daşa! Daşa! Çabuk buraya gel!
Çilek toplamaya gitti. Kimse yok.
Defolun buradan! Size diyorum! Defolun!
Biraz nazik olamaz mısınız Bayan Foko?
Size ne? Siz bir hayvansınız! Yabancısınız!
Ne? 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 Ne dediniz?
Siz bir hayvansınız! Yabancısınız dedim!
Benimle böyle konuşmaya ne hakkınız var?
Nasıl konuşmaya?
Hakaret etmeye bayan!
Ne olur hakaret edersem sizden korkacağımı sanıyorsanız aldanırsınız.
Kadın olduğunuz için bu hakaretin cezasını ödemekten kurtulacağınızı sanmayın! Kadınlar şiirin hüznün yaratıkları nazerine ah aptal kafam. Hayır efendim, bunun altında kalamam ben. Sizi düelloya davet ediyorum.
Beni gene korkutmaya mı çalışıyorsunuz? İri yumruklarınız, boğaz sesli olduğunuz için ha? Siz bir ayısınız. Ayı!
Aa. Kimse cezasını görmeden Grigori Sor Smirnov'a hakaret edemez. Hatta kadın bile olsa. Kadın erkek eşittir deriz hep, değil mi? Güzel! Bundan böyle yalnızca erkek ödemeyecek hakaretinin cezasını. Bundan ötürü sizi düelloya!
Pekala. Düello mi istiyorsunuz? Buyurun vuruşalım öyleyse.
Vuruşalım şimdi ve burada.
Burada şimdi ha?
Evet.
Bekleyin. Kocaman tabancalarını alıp geliyorum. Kocaman tabancayla şu aptal kafanızı kurşunlamak büyük bir zevk olacak. O var.
Hayır efendim. Bu zayıf yaratıklar umurumda bile değil. Prensip olarak onu bir ördek gibi vururum be. Ben ne sünepe bir şair, ne bıyıkları terlemiş bir çocuğum. Hayır efendim. Bu zayıf, zayıf yaratıklar umurumda bile değil.
Beyefendi. Beyefendi. Ee, sizden bir istekte bulunabilir miyim? Ne olur gidin buradan. Bakın bu ihtiyar. Beyefendi.
En iyisi ben gidip yardım çağırayım.
Git ihtiyar git.
Bahçıvan neredeydi?
Ev sahibi ben. Harika bir kadın. Ne kadın ya. Yanaklar.
İşte tabancalar Bay Smirnov. Önce ben nasıl kullanılması gerektiğini öğretmelisiniz. Bugüne kadar kullanmadım. Elime de almadım hiç.
Ben. Anladınız mı?
Nasıl anlayabilirim? Ama ne?
Şey Bayan Popov. Hı. Sizin gibi bir hanımefendi. Narin elleriniz. Evet. Evet Bayan Popov. Şey Bayan Popov. İşte şöyle tutuyorsunuz efendim.
Böyle mi?
Evet. Aynen öyle. Şöyle kavruyorsunuz. Ah. Bayan Popov. İşte böyle kavruyorsunuz.
Böyle mi?
Evet. Bayan Popov, burası tetik. Burası da horoz.
Hı hı.
Hedefe kilitleniyorsunuz. Nişan alıyorsunuz.
Ateş edeyim mi?
Hayır! Hayır! Hayır Bayan Popov. Şimdi Bayan Popov. Evet. Evet, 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 evet. Dönüyoruz, dönüyoruz. Dik oluyoruz. Göğüs önde. Baş dik.
Boğulacağım.
Derin nefes. Hedefe kilitleniyorsunuz. Tamam. Ateş! Ah! Ah! Mermi yok. Tanrım. Bayan Popov. Anladığınız gibi basit. Anladınız mı?
Anladım. Fakat burası düello için elverişli değil. İsterseniz bahçeye çıkabiliriz.
E, tabii çok güzel olur fakat Bayan Popov o öyle tutulmuyor. Az önce gösterdiğim gibi. Şöyle. Evet. Şurası tetik. Elinizi koyuyorsunuz. Hedefe kilitleniyorsunuz. Ateş. Çok kolay değil mi?
Evet.
Şey Bayan Popov, eh, az önce de dedim. Bahçeye çıktığımız zaman ben havaya ateş edeceğim.
Havaya mı? Bu da nereden çıktı?
Şey Bayan Popov. Hayır.
O benim kocamın hediyesi.
Şey Bayan Popov.
Özel sebeplerden.
Özel sebeplerden mi?
Evet.
Bu da nereden çıktı?
Şey Bayan Popov. Ee, şey. Korktum.
Korktunuz mu? Hay Allah! Ne oldu size böyle?
Korktum Bayan Popov, korktum. Şey Bayan Popov. Hey buraya bak, nerede vodka? Bayan Popov, sizden hoşlandım. Hı? Hı?
Aman Allah'ım! Benden hoşlanmış. Şu işe bak. Zavallı. Hemen çıkıp gitmenizi istiyorum bu evden.
Hemen mi?
Evet, hemen. Gitti.
Bana bakın Bayan Popov, bana kızıyor musunuz? Ben de kızgınım. Buna rağmen görüyorsunuz söylemek istediğim bu yönden işin aslı. Eğer siz sevdiysem Allah kahretsin, suç bende mi? Hatta size aşık bile olabilirim.
Sizden nefret ediyorum.
Oh, mahvoldum, hiçbir şey anlamıyorum. Kapana kısılmış fare gibiyim. Aa tanrım. Hey buraya bak, nerede vodka?
Bırakın bu konuları. Yoksa vururum.
Vurun. Ne saadettir bu kadife ellerin ateşlediği tabancayla vurulmak. Bu büyülü gözlerin bakışları altında ölmek. Biliyorum çabuk karar vermelisiniz. Bir saniye düşünün sonra karar verin. Çünkü şu kapıdan çıkıp gittim mi bir daha geri gelmeyeceğim. Bakın Bayan Popov, ben yakışıklı biriyim. Toprak sahibi bir centilmen de diyebilirim. On bin yıllık sağlam gelir, sağlam bir ahır, sağlam malikane.
Ne mazeret ne erteleme. Düelloya.
Hiçbir şey anlamıyorum. Sizi seviyorum. On iki kadını ben bıraktım, on tanesi beni. Fakat hiçbirini sizin kadar sevmedim. Yağ gibi eriyorum. Zavallılaşıyorum, cayır cayır yanıyorum. Bir budala gibi dize geldim ve sizin izdivacınızı talep ediyorum. Utanılacak bir şey bu rezalet. Beş yıldır hep karşı durdum fakat şimdi birdenbire dize düştüm. Sizi seviyorum. Sizinle evlenmek istiyorum. Kabul ediyor musunuz? Etmiyor musunuz? Demek etmiyorsunuz. Peki etmeyin.
Ben bir şey söylemedim. Yok bir şey, gidebilirsiniz. Durun bir dakika. Tamam tamam, gidebilirsiniz. Fakat bir saniye. Aman Allah'ım, deli olacağım. Şu pisliği tutmaktan ellerim uyuştu. Siz hala orada mı duruyorsunuz? Gidin, gidin, gidin.
Hoşça kalın.
Ya durun bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Tamam tamam, gidebilirsiniz. Aman Allah'ım, deli olacağım. Yaklaşmayın bana, yaklaşmayın.
Ben de kendimden nefret ediyorum fakat neye yarar? Utanılacak bir şey bu, rezalet. Sizi seviyorum Bayan Popov. Düşündükçe kaz gibi ürperiyorum, yağ gibi eriyorum. Bir budala gibi dize geldim de siz izvacınızı talep ediyorum. Fakat neye yarar? Yarın bu borcu ödemem gerek ve neredeyse hasat başlayacak.
Kapatın bu konuyu artık. Sizden nefret ediyorum. Ayı.